Ve yeniden merhaba. Bu bölümü tamamen senin için hazırladık. Senin bize gönderdiğin kaynaklarla. Masada 2026 yılına odaklanan oldukça iddialı notlar var.
Evet.
Konumuz da net. Yay burcu için finansal başarı stratejileri ve kariyerde yükselişin sırları.
Hoş geldin. Bu tür kaynaklar genelde bir yol haritası sunma iddiasında olur, değil mi?
Aynen.
Bizim buradaki amacımız ise o haritanın altındaki coğrafyayı anlamak aslında. Yani bu başarı sırları olarak sunulan maddeler gerçekten astrolojik bir öngörü mü?
Yoksa?
Yoksa her birimizin kendi kariyer yolculuğunda kullanabileceği evrensel iş ilkelerinin birer yansıması mı? Gel bunu birlikte bir masaya yatıralım.
Kesinlikle, çünkü metnin en baştaki vaadi çok güçlü. Diyor ki 2026 finansal özgürlük hedefine ulaşman için kritik adımları atman gereken bir yıl olacakmış.
Oo, iddialı.
Beklenti yüksek yani. Hemen ilk maddeyle başlayalım istersen. Çok çarpıcı bir giriş yapıyor. Diyor ki sadece iş hayatında değil, kişisel markanda da güçlü bir duruş sergile.
Hı hı.
Bu kişisel marka lafını o kadar çok duyuyoruz ki sanki hepimiz birer ürünmüşüz gibi hissettiriyor bazen. Sence de öyle değil mi?
Bu çok yerinde bir gözlem. Kavramın kendisi biraz soğuk gelebilir evet, biraz pazarlama odaklı.
Evet, evet.
Ama özüne indiğimizde, bak elimdeki verilere göre kişisel marka dediğimiz şey aslında modern dünyanın itibar kelimesine verdiği yeni isim.
Aa, ilginç.
Yani olay kendini bir ürün gibi pazarlamak değil. Olay, profesyonel dünyada neyi temsil ettiğini, hangi değerlere sahip olduğunu ve insanlara ne vaat ettiğini net bir şekilde ortaya koymak. Bir nevi, benden bu kalitede, bu yaklaşımla bir iş beklersiniz demenin tutarlı bir yolu.
Anladım. Yani mesela popüler olmak ya da bir influencer olmak değil.
Hiç değil.
Daha çok güvenilir ve öngörülebilir olmak. Metin de bunu doğrudan parayla bağlıyor. Para kazanma yolları artık itibar ve bilinirlikle de bağlantılı diyor.
Tabii ki.
Yani ben işimi yaparım, gerisine karışmam devri bitti anlaşılan.
Kesinlikle bitti. Çünkü o devirde işler daha yavaş değişiyordu ve uzmanlık tek başına yetebiliyordu.
Doğru.
Bugün ise her şey çok hızlı. İnsanlar bir proje için birini ararken sadece bu işi yapabilir mi diye sormuyor.
Ne soruyor peki?
Bu kişiye güvenebilir miyim? Stres altında nasıl davranır? Verdiği sözü tutar mı? Gibi sorular da soruyor. İşte kişisel markan yani itibarın bu sorulara senden önce cevap veriyor. Güçlü bir itibar fırsatların sana gelmesini sağlar, zayıf bir itibar ise sürekli kapı çalmak zorunda kalmana neden olur.
Yani kaynağın bunu ilk sıraya koyması hiç tesadüf değil. Bu, diğer tüm adımların üzerine inşa edileceği temel.
Peki bu markayı oluştururken bir tehlike yok mu? Yani sürekli doğru imajı yansıtma çabası insanı yapay ve samimiyetsiz bir role büründürmez mi?
İşte bu işin en kritik noktası. Eğer kişisel marka var olmayan bir karakteri oynamak olarak anlaşılırsa, evet bu bir felaket olur. Sürdürülebilir de olmaz zaten.
Mümkün değil.
Başarılı bir kişisel marka, özgün karakterinin en güçlü ve en profesyonel yönlerini parlatmaktır. Yepyeni bir karakter icat etmek değil. Düşünsene, senin için dürüstlük çok önemliyse markan dürüstlük üzerine kurulmalı.
Evet.
Analitik düşünmek en büyük yeteneğinse markan bu yönünü öne çıkarmalı. Yani bu bir maske takmak değil, en iyi fotoğrafını çerçeveletmek gibi bir şey.
En iyi fotoğrafını çerçeveletmek. Bu güzel bir benzetme oldu. O zaman bu ilk maddeyi cebe koyalım. Mesele itibar yönetimi ve bu itibarın özgün olması.
Aynen öyle.
Bu beni direkt olarak sıradaki maddeye bağlıyor aslında. Çünkü bir marka inşa ettin diyelim, peki ya sonra? Notlarda diyor ki yeni projelerde ve yeni ortaklıklarda esnek ol ama taviz verme.
Ha.
Bu tam bir ipte yürüme sanatı. Özellikle de inşa ettiğin o markayı korumak söz konusuyken.
Kesinlikle öyle. Ve bu iki kavram, esneklik ve taviz, iş hayatında en çok birbirine karıştırılan şeylerdir. Çoğu insan iyi bir ekip oyuncusu olmak veya bir anlaşmayı kaybetmemek adına esneklik gösterdiğini zannederken aslında temel değerlerinden taviz verir.
Evet.
Kaynak burada çok ince ama hayati bir ayrıma dikkat çekiyor.
Peki o ayrımı nasıl yapacağız? Yani pratikte bu çizgi nerede başlıyor, nerede bitiyor? Mesela bir projede senden istenen bir şey, senin çalışma prensiplerine tamamen aykırı.
Tamam.
Ama o projeye de ihtiyacın var. O an ne yapacaksın? Esnek mi olacaksın yoksa taviz vermeyip masadan mı kalkacaksın?
Harika bir soru. Şöyle somutlaştıralım. Diyelim ki sen işlerini her zaman derinlemesine araştırma yaparak ve veriye dayalı sunan bir danışmansın. Kişisel markan bu, titiz ve güvenilir.
Tamam.
Yeni bir müşteri geliyor ve yarına kadar acil bir sunum lazım, şöyle üstünkörü bir şeyler hazırla yeter diyor.
Hı hı.
Şimdi esneklik, normalde kullandığın sunum programı yerine müşterinin istediği programı kullanmaktır. Veya normalde bir hafta sürecek işi yoğunlaşarak 3 günde bitirmeye çalışmaktır. Yani yöntemi, zamanlamayı, araçları değiştirirsin.
Anladım.
Taviz ise o üstünkörü araştırmadan yalan yanlış verilerle dolu sunumu yapıp altına imzanı atmaktır.
Eyvah.
Çünkü bu senin titiz ve güvenilir marka vaadini direkt olarak ihlal eder.
O an kazanacağın para, uzun vadede itibarına vereceği zararın yanında hiç kalır.
Doğru.
Bu not sana diyor ki, hedefe giden yolları değiştirebilirsin. Bu esnekliktir. Ama hedefin kendisini veya seni o hedefe götüren temel etik kurallarını değiştiriyorsan, bu tavizdir ve markanı yok eder.
Vay canına, bu ayrım çok net oldu. Yani stratejide esneklik, kimliğinde ve değerlerinde ise kararlılık. Bu gerçekten de o inşa edilen markayı korumanın anahtarı gibi duruyor.
Kesinlikle.
Bu arada bu analizler hoşuna gidiyorsa ve senin de kariyerinde benzer dengeleri kurmaya çalıştığın anlar olduysa yorumlarda bizimle paylaşsana. Ve tabii videoyu beğenmeyi unutma. Bu bize gerçekten büyük destek oluyor.
Evet, yorumları merakla bekliyoruz.
Peki bu dengeyi kurduk diyelim. Sırada ne var? Not diyor ki, eğitimi ve sürekli gelişimi bir zorunluluk değil bir tutku olarak gör. Bilgiye yapılan yatırımın maddi bereket olarak geri döneceği vaat ediliyor.
Bence bu önceki iki maddeyi hayatta tutan yakıt. Çünkü bugünün dünyasında ne kadar güçlü bir markan, ne kadar sağlam prensiplerin olursa olsun, kendini güncellemezsen 5 yıl içinde modası geçmiş bir markaya dönüşürsün.
Hızlıca hem de.
Çok hızlı. Sürekli öğrenme artık bir opsiyon değil, ayakta kalmanın temel şartı.
Ama metindeki vurgu çok ilginç. Zorunluluk değil, tutku olarak gör diyor. Neden bu ayrım bu kadar önemli sence? Sonuçta disiplinli bir şekilde zorunluluktan da olsa öğrenemez miyiz?
Öğrenirsin ama bir yere kadar. Zorunluluk seni bir sınavı geçmeye, bir sertifikayı almaya motive eder.
Evet.
Ama tutku seni o bilginin arkasındaki nedeni anlamaya, farklı bilgileri birleştirmeye ve yepyeni fikirler üretmeye iter. Şöyle düşün.
Hı hı.
Zorunlulukla bir dil öğrenen kişi gramer kurallarını ezberler ve temel cümleler kurar. Tutkuyla öğrenen ise o dilin kültürünü, deyimlerini, esprilerini öğrenir ve o dilde rüya görmeye başlar.
Aa, çok güzelmiş bu.
Aradaki fark bu. Kaynağın tutku demesi çok zekice çünkü bu öğrenme sürecini bir angaryadan çıkarıp bir maceraya dönüştürüyor. Özellikle yay burcunun doğası olarak tanımlanan o keşfetme arzusuna da çok uygun bir çerçeve sunuyor. Motivasyon içten geldiğinde öğrenme sürdürülebilir hale gelir ve en önemlisi yaratıcılığı tetikler.
Kesinlikle.
Yaratıcılık ise bugünün ekonomisindeki en değerli para birimlerinden biri.
Bu doğru. Tutkuyla yapılan bir işin kalitesi her zaman bambaşka oluyor. Ve şimdi de notlardaki en sevdiğim kısma, biraz daha gizemli ve heyecan verici bir bölüme geldik.
Merak ettim.
Küçük bir sır notu gibi yazılmış. Yay burcunun zenginlik sinyalleri genellikle seyahatler ve yurt dışı bağlantıları üzerinden gelir. Gözün hep dışarıda olsun.
<laughs>
Macera ve para bir arada kulağa harika geliyor.
Evet, bu ifade insanda hemen bir uçak bileti alıp yeni yerler keşfetme isteği uyandırıyor, doğru.
Ama bu metaforun altındaki iş stratejisini de görmek lazım. 2026 dünyasında seyahat etmek veya gözün dışarıda olması ne anlama geliyor?
Bu her zaman fiziksel bir yolculuk olmak zorunda değil.
Nasıl yani?
Konfor alanının dışına çıkmak gibi mi?
Tam olarak bu. Dışarısı dediği yer, senin mevcut pazarının, mevcut bilgi birikiminin ve mevcut profesyonel çevrenin sınırlarının ötesidir.
Anladım.
Belki senin ürettiğin bir hizmet, Türkiye'de değil ama Almanya'daki küçük bir sektörde inanılmaz talep görecek, gözün dışarıda olsun demek, o pazarı keşfetmek için Almanca bir blogu takip etmeye başlamaktır.
Vay be.
Belki de senin sektöründeki bir sonraki büyük trend, Japonya'da bir mühendisin yazdığı bir makalede gizlidir. Yurt dışı bağlantısı kurmak, o mühendisi LinkedIn üzerinden bir tebrik mesajı atmak ve bir soru sormaktır.
Çok doğru.
Yani bu tavsiye aslında vizyonunu yerel düşünmekten küresel düşünmeye taşıma çağrısıdır. Fırsatları sadece sokağının başında arama diyor.
Ve sanırım bu bir sonraki noktayla da mükemmel bir şekilde birleşiyor. Çünkü hemen arkasından eklemiş, arkadaş çevrenden gelen destekle kariyerde yükseliş yakalamak çok daha kolay olacaktır diyor.
Tabii.
Yani o dışarıya açılırken yalnız olmayacaksın mesajı veriyor gibi.
İşte bu harika bir bağlantı. Kaynağın bu iki konuyu ard arda vermesi çok anlamlı. Dışarıya açılmak, yani konfor alanını terk etmek, doğası gereği riskli ve belirsiz bir süreçtir.
Evet, korkutucu olabilir.
İşte bu noktada arkadaş çevren, yani profesyonel ve sosyal ağın senin güvenlik ağın haline geliyor. İş dünyasındaki karşılığıyla networking bu. Ama metin bunu arkadaş çevresi gibi daha sıcak bir kelimeyle ifade ederek önemli bir detayın altını çiziyor.
Nedir o?
Bu ilişkiler sadece kartvizit alışverişinden ibaret olmamalı. Samimiyete, güvene ve karşılıklı desteğe dayanmalı. O yeni ve bilinmez sulara açıldığında bu konuda ne düşünüyorsun diye arayabileceğin, sana dürüstçe fikir verecek insanlar varsa o yolculuk çok daha az korkutucu olur.
Hı hı.
Hatta bazen o dışarıya açılan kapının anahtarını sana bir arkadaşın verir. Hazır aklıma gelmişken bu tür analizleri ve farklı bakış açılarını kaçırmamak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı da düşünebilirsin.
Evet, kesinlikle iyi fikir. Yani özetle ufkunu küresel tut ama köklerini ve ilişkilerini de yerelde sağlam tut diyor. Çok dengeli bir yaklaşım.
Tam olarak bu.
Ve geldik son dokunuşlara. Finalde iki güçlü vurgu var. Birincisi neredeyse bir ahlak dersi gibi iş ve para konularında dürüstlükten vazgeçme.
Olmazsa olmaz.
İkincisi de bir müjde gibi, bu büyük değişim dönemi senin finansal güçlenmeni sağlayacak. Dürüstlük konusu biraz bariz gibi duruyor ama belki de değildir.
Hiç bariz değil, hatta belki de en çok unutulan kural, Çünkü diğer tüm maddeleri mükemmel bir şekilde uygulasan bile eğer dürüstlük ayağı eksikse kurduğun her şey bir kağıttan kule gibi eninde sonunda yıkılır.
Doğru.
Dürüstlük en başta konuştuğumuz o kişisel marka ve itibar denen yapının çimentosudur. O çimento olmadan tuğlaları üst üste koyamazsın.
Çok iyi benzetme.
Kısa vadede dürüst olmayan yollar daha karlı görünebilir evet, ama bu uzun vadeli bir başarı oyunuysa itibarını bir kez kaybettiğinde onu geri kazanmak neredeyse imkansızdır. Bu madde aslında diğer her şeyin ön koşulu.
Peki ya o büyük değişim dönemi vurgusu? Bu kulağa hem çok heyecan verici hem de biraz korkutucu geliyor. Değişim her zaman rahat bir şey değildir sonuçta.
Elbette değildir. Bu ifadenin gücü de burada yatıyor zaten. Bu aslında çok güçlü bir psikolojik çerçeveleme tekniği.
Nasıl yani?
Sana diyor ki, evet bir şeyler değişecek. Belki işini, belki sektörünü, belki de paraya bakış açını değiştireceksin. Bu süreç sancılı olabilir ama korkma. Bu değişimin kontrol dışı bir kaos olarak değil, senin lehine işleyen, finansal olarak güçlenmen için bir fırsat olarak çerçeveliyor. Seni pasif bir kurban olmaktan çıkarıp o değişimin dalgasını kullanarak sörf yapacak aktif bir oyuncu rolüne davet ediyor. Bu bir kehanetten çok bir zihniyet davetiyesi. Değişimden korkma, onu kendi gücüne dönüştür.
Bütün bu parçaları birleştirince ortaya gerçekten çok kapsamlı ve güçlü bir yol haritası çıkıyor. Yani 2026 için reçete, bir reçeteden çok bir felsefe gibi duruyor.
Kesinlikle.
Özgün ve sağlam bir itibar inşa et, bu itibarı korumak için ilkelerinden taviz verme ama yöntemlerinde esnek ol, merakını ve öğrenme arzusunu hiç kaybetme, ufkunu sadece çevrenle sınırlama, dünyaya aç ve bu yolculukta sana destek olacak samimi ilişkiler kur. Ve tabii tüm bunları yaparken de dürüstlüğü pusulan olarak kullan. Kulağa harika bir plan gibi geliyor.
Kesinlikle öyle. Ve tüm bu tavsiyelere bütünsel olarak baktığımızda benim aklıma şu soru geliyor. Eğer bu metnin başındaki yay burcu etiketini kaldırsaydık, geriye kalan bu ilkeler aslında hangi yılda veya hangi durumda olursa olsun kariyerinde anlam ve başarı arayan her insan için geçerli, zamansız bir formül sunmuyor mu? Belki de asıl mesele hangi burçtan olduğumuz veya yıldızların ne söylediği değil, bu evrensel ilkeleri kendi hayatımıza ne kadar bilinçli bir şekilde uyarlayabildiğimizdir. Ne dersin?